Merhaba arkadaşlar. Mersin Mezitli Salı Pazarı'na geldik. Semt pazarına.
Zeytin, zeytin. Zeytinyağı bin lira. Al abla. Ha, tam üç kilo.
Şey mi oğlum?
Sarı ulak değil mi bunlar?
Aynen abla.
Ne kadar?
Zeytinyağı ne kadar sizde?
O yetmiş lira abla ama kıraç zeytini abla bu çok güzel. Hem yağlı hem lezzetli hem dayanıklıdır abla. Bak yağına bak. Git başka sarı ulakları sık.
Ha.
Çekirdeği de böyle de çıkmaz.
Ha.
Böyle de şey olmaz.
Çekirdeği güzel ama küçük.
Çok güzel çekirdeği.
Ha.
Çekirdeğine bak zeytini.
Parası da güzel. Ben altmıştan aldım şeyden.
Tamam altmış lira bir ufa abla. Boyuna göre güzel ablacığım. Boyuna göre annem benim.
Bunlar boy boy satılır zaten.
He annem.
Ha.
Sapsarı.
Bu altmış lira.
He altmış lira bu yetmiş lira. on lira fark var.
Var.
Neyse.
Sana kaç kilo lazım? yirmi kilo mu?
Al, yok, yirmi kilo çok gelir.
Kaç kilo lazım?
<laughs> Ben üç kilo ayvalık aldım da e, sarı ulak benim daha çok hoşuma gidiyor.
He. Tamam. Sen
Şu arkadakiler de mi?
o da seksen lira.
seksen lira.
Boyuna göre işte.
Oo.
Al, al bu da altmış beş olsun sana hadi sana özel. Ama bunu alamazsın bu fiyat. He. Vereyim mi?
Yok, şimdi kalsın, aldım.
Al altmış lira olsun.
altmış lira.
He.
iki kilo alayım o zaman.
Tamam. Abi hoş geldin. Fadıl ammu.
Kaç kilo?
altmış.
Vallahi hacı sebeyim sittin hesap liye.
ايه ستين.
He vallahi Türkiye sen.
Ha?
وذاك اللي وراها ذاك.
He?
Yok, o ayvalık.
Teyze iki, teyze iki yüz liralık yapayım mı düz?
Sarı ulak. Yok. Çok olur.
Ayvalık ammu hadi. Türkiye tamam. üç kilo tam olsun mu?
Yok yok. iki kilo.
Abla bin liradır, sana sekiz yüz abla. Ama garantilidir abla. Beğenmezsen de geri getir. Süper abla. Tadına da bakabilirsin abla. Aç tadına bak ablam istersen.
Onun ağzını bağlar mısınız?
Tamam. Al. yirmi lira ver.
yirmi lira yok.
Abla. Al sana yedi yüz olsun. Al. Sana özel. Kaç tane? Bir tane mi lazım? İki tane.
beş kiloluk yedi yüze veriyor. Ama nasıl?
He? yirmi lira ver.
Yok, yirmi lira yok dedim ya.
Ey temenin abla. Temenin. Ama Türk koy. Geliyorum.
Zeytin, zeytin kaçmış?
Abla geliyorum abla.
Zeytin ne kadar dedin?
Zeytin. Ee, elli lira. elli lira. Al, bereket versin. Kem kilo hacı?
Bereketini gör.
Ablaya baksana öyle.
Hangi tane? Seksen. Buyur abla. Her zaman gelmiyor abi.
Domates ne kadar? Acur ne kadar? Acur ne kadar oğlum?
kırk T L.
kırk T L. Kornişon? altmış. Vay. Burada da otuz ama bunlar da turşu olmaz tabii. İri iri. Muz elli beş. Hurma elli. Üzüm elli. Lahana ne kadar kilosu? Oğlum bakar mısın? Turşuluk şimdi turşu zamanı ya, ondan pahalı.
Buyur abla, hoş geldin.
Ne kadar? otuz beş.
Burası altmış lira abla.
Yerli domates otuz beş. Kilosu kırk beş. Kokmuş olanlar muzlar. dört kilo elli.
Paraları öğrenmek için.
Bamya ne kadar? iki yüz. Beğenmediğimiz kabak bile elli lira olmuş kilosu.
Börülce yüz lira. Yayla lodos olmuş, hiç sevmem. Şu fasulye güzelmiş. Kornişon ne kadar? elli beş.
Neyse ulan. Nevi? Arabada.
Biber acı mı tatlı mı? Oradaki ne kadar? O da mı otuz? Ee, kurutmalık acı biber. Bundan tabii toz biber yapılıyor. Pul biber. Bu sene var benim pul biberim.
Birinden alırım.
Mandalin ne kadar onun? otuz beş. Limon on beş.
Ülke satıldı. Abi yirmi lira çıkar mı?